Ön kapıların camlarına geçiyoruz. Tabii bazı araçlarda kelebek cam var. Bazılarında da düz sabit camlar var. Bizimkisi düz sabit cam olanlardan. Şimdi ben bunun fitillerini komple temizledim. Çünkü daha önceden boyanırken fitiller de boyanmış. Camı söküp fitilleri komple temizleyip camı da temizleyip tamamıyla düzgün bir hale getirdik. Aynı zamanda kendi arabamızın orijinal cam oluk fitilleri de var. Onlar da temizlendi güzelce gördüğünüz gibi. E şimdi kelebek camın, yani sabit camımızın direğini temizleyeceğim. Tabi zamanla paslanmalar olmuş. Şimdi ince bir zımparayla bunu komple zımparalayacağım. Bakın arkadaşlar, zımparam ince olduğu için çok fazla çizik olmayacak. Şimdi bu yüz yirmi zımpara. İlk bir kat bununla yüz yirmi ile zımparalayacağım. Daha sonra iki yüz yirmi, yani daha ince bir zımparayla zımparalayıp boyadıktan sonra daha güzel bir görüntü alacağım. Yani zım-, bir şeyi zımparalarken eğer yüzeyi temiz ise daha ince bir zımparayla zımparalayın. Çünkü boyadığınızda boya çizikleri olmayacak. Boyanın da ince bir kapatma özelliği var. Şimdi ben bunu ince zımparayla komple zımparalayacağım. Sprey boyayla güzelce bir iki kat şeklinde boyayacağım. Gayet güzel bir görüntü alacağız. Gördüğünüz gibi hemen şurada paslı yerleri göstereyim. Kapının içinde kaldığı için buralar daha fazla ıslak oluyor ve zamanla daha çok çürüyor. Ama bu direğimiz gayet iyi bir pozisyonda. Güzel bir temizlikle, boyayla birlikte çok çok daha iyi bir kondisyonda olacak. Güzelce bir zımparalayacağız ince zımparayla. Çok fazla zımparalayıp dibini çıkartmanıza da gerek yok zaten. Arkadaşlar bunları zımparalamadan boyarsanız zamanla boya üstünden kabuk gibi sökülür. Zımparalamanın bir diğer yanı da zımparaladığınız yüzey boyayı tutuyor. O yüzden zımparalıyoruz. Hem boya daha iyi tutsun diye hem de üstündeki kir, pas gitsin, daha pürüzsüz bir hal alsın diye. Hemen şimdi bu yüzeyleri göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın biri zımparalanmış yüzey, diğeri zımparalanmamış yüzey. Farkı zaten görün. Daha pürüzsüz ve daha düzgün olacak. Boyanın da ufak bir kapatıcı özelliğiyle birlikte çok çok daha iyi bir şekil alacak. Şimdi bunları komple zımparalayıp boyayalım ve daha sonra montajda e, kapı camı nasıl takılır detaylı videosunu çekeceğim. Arkadaşlar rayı takmadan önce kanalını güzelce yağlayın. Çünkü hani bir daha bu fırsatı yakalamayabilirsiniz. Şimdi ben sıvı gresle komple yağlayacağım. Tabii aynı zamanda hortumun içini de güzelce bir sıkın. Krikomuzu şöyle sokmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar acele etmenize gerek yok. İlk önce kirikonun kolunun bağlantısının yerini getirmeye çalışın. Şimdi yukarıdan ve aşağıdan bakarak onu yapacağım ben. Evet. Gördüğünüz gibi kol yerine geldi. Bu işlemde en önemli şey acele etmemek. Biraz önce soktuğum şekli görüyorsunuz. İlk önce kirikonun dışından böyle es vererek içine sokmamız lazım. Daha sonra e, kısım kısım takılmadan kirikoyu yavaşça yerine getirin. Gördüğünüz gibi kapıda daha hiçbir şey takmadım. İlk önce kirikoyu takıyorum. Zaten sökerken de en son kirikoyu söküyorum. Şimdi civatalarım zaten burada. Evet arkadaşlar, bütün civataları tutturdum. Eğer civataları sıkarsanız oynamayacağı için takamayabilirsiniz veya yamultabilirsiniz içeride. Şu an bütün civataları tutturdum ve tek tek sıkıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kelebeğimizin direğini, yani cam direğini daha önceden boyadık. Bu şekilde takılacağı için içine sıfır aldığımız fitilini yerleştirelim. Güzelce geçtiğinden emin olun. Direği güzelce temizler ve boyarsanız yapıştırmanıza gerek yok. Fitili taktığınız gibi fitil plastik olduğu için e, tutunacak zaten direkt. Şuradan hemen fazlasını keselim. Gördüğünüz gibi bütün civatalar üstünde. Üst bağlantı civatası da üstünde. Sökerken takmaz iseniz kaybedersiniz. O kaybettiğiniz zaman da bu civataları aramakta zaman kaybedebilirsiniz. Hemen şuraya bırakıyorum. Camı koymadan önce direği içine yerleştirelim. Çünkü cam olduğu zaman koyamayabilirsiniz. E, civata yeri aşağıda, köşeden gelecek şekilde bu şekilde direğimizi yerleştirelim. Daha sonra çıkartacağız ama şimdilik direği içine koydum ve bıraktım, köşede duruyor. Şimdi camımı içine koyacağım. Direğimizi koyduk. Daha sonra camımızı yerleştirdik. Şimdi sıra kelebek veya sabit camımızda. Tabii bu camı daha önceden ben komple temizledim. Fitillerimiz de orijinal kendi fitili. Şöyle iki tane kanalı var. Şimdi bunları yerine oturtacağız. Fitillerin köşelerini kontrol ettik. Şimdi e, güzelce bastırmamız lazım. İleriye doğru bastırdık. Camın biraz gitti. Şu anda teker teker fitilleri elimizle geçirmemiz lazım. Şuraların geçmesi lazım. Şimdi bakın, camı sürekli bir ileriye doğru ittiriyorum ve fitili oturtuyorum. Bakın. Oturmayan yerleri kontrol edin. Güzelce bastırın. Şimdi camın biraz daha ileriye gitmesi lazım. Sürekli itiyorum camı. Aynı zamanda fitilleri de oturtuyorum.
Kontrol edin, acele etmeyin. Fitillerin tamamıyla oturduğundan emin olun. Bakın burası tam oturmamış. Şimdi oturdu. Sürekli camı ileriye doğru itip fitilleri kontrol ediyorum. Alttan ve üstten, alttan ve üstten bastıktan sonra tamamıyla fitillerin oturduğundan eminseniz şu anda kelebek veya sabit camımız takılmış oluyor. Daha öncesinden içine direği gönderdik. Eğer direği koymasaydık şu anda e, koyarken zorlanırdık. O yüzden şu an direkt içinde. Arkadaşlar şimdi e, bir yardımcıya ihtiyacımız var. Çünkü direği takarken birinin de camı tutması lazım. Yasin kardeşimden yardım istedim.
O yardımcı benim.
Yukarıya doğru alıyoruz. Acele etme. Camı bu köşeye oturtuyoruz arkadaşlar. Buradaki boşluk alanımız fazla olsun.
Ulan kırdın arabayı.
Cam arkadaşımız da. Biz içeriden direği, cam nereye gidiyor?
Cam gidiyor. At şurayı.
İçeriden direği böyle yavaşça çıkartmamız lazım. Evet. Bravo Yasin, çok iyi tutuyorsun.
Teşekkürler.
Acele etmeyin. Ufak tefek çizilme olayları olacak. Arkadaşlar direği çıkarttık. Camı indirelim Yasin. Evet, yavaş yavaş.
Salıyorum.
Aynen, yavaş yavaş sal camı.
Benden bu kadar.
Direği çıkarttık. Yasin'e teşekkür ediyoruz. Camla işimiz yok. Şimdi arkadaşlar civatamızı daha önceden çıkarmıştık. Hemen burada deliğimiz var. Deliği gösterelim. C- civatanın deliği burada. Ufak bir tornavida yardımı ile şuradan köşeden kastırarak fitilden geçmesini sağlayın. Ufak bir yağ sıkabilirsiniz, sabun sıkabilirsiniz geçmesi için. Şöyle yukarıdan aşağıya güzelce fitili geçirmeye çalışın. Gördüğünüz gibi civatanın geçeceği yer var. Burayı denk getirdikten sonra ilk takacağımız şey buranın civatası. Kelebeğimizi sabitledik. Camımız içeride. Şu anda bu da arabanın orijinal fitili. Aynı şekilde iki köşeden geçmeli. Şimdi bunun montajını yapalım. Lütfen bunları kırıp atmayın. Sonra almak zorunda kalırsınız. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Bu cam sıyırıcısı. Tabii ki de orijinal cam sıyırıcısı. Eskimiş. Ben bunu temizledim. Tekrar bunu takacağım. Şimdi arkadaşlar e, teker teker şuralardan sekmanları ilk önce birazcık tutturun. Bakın şimdi. Birazcık sekmanı geçiriyorum tek tek. Evet. Ve aynı zamanda bu köşesini de kontrol ederek sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sekmanın geçtiğinden emin olun.
Gördüğünüz fitil herhangi bir fitilciden alabileceğiniz benzer bir fitil. Ucunu birazcık kesiyoruz ve yamultuyoruz. Tabii bu fitili takarken ufak ince bir tornavidaya ihtiyacınız var. Çünkü klipslerden geçireceksiniz. İlk, ilkini taktıktan sonra itip e, sıfıra sıfır yanaştırmaya çalışın bu şekilde. Daha sonra sırayla diğerlerini takmaya çalışabilirsiniz. Tabii buradan bakın ara sıra. İşte orijinal olmayınca böyle uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi orijinal ve yan sanayi ürünün farkını hemen e, biraz önce size gösterdim. Çekin arkadaşlar. Hemen buradan camı ittirerek civata delikleri için camı oynatabilirsiniz. Şu anda burayı tutturacağız. Bir tanesini buradan tutturuyoruz. Çok sıkmayın. Boşluğunu alın. Tutturabilirseniz şu şekilde tutturmaya çalışın. İlk önce elinizle tutturun. Şimdi ben bir elimle tutturacağım onu. Daha sonra biraz boşluklarını alıyorum. Buradan da e, dokunabilirsiniz ama bu civatayı burada sıkmayacağım. Yani e, cam hareket edebilir. Şimdi camı kapatıyorum komple. Yavaşça indiriyorum. Civatanın buraya gelmesi lazım. Geldi. Şimdi tamamıyla bu civatamı sıkabilirim. Bir yanındakini de güzelce sıkıyorum. Aşağı doğru indirdim. Ve son olarak arkadaşlar kullandığım şey sıvı gres. Ee, her zaman orada kalacak. Evet arkadaşlar, kapı camımızın montajını bitirdik. Gördüğünüz gibi arabada bütün camların montajı bitti. Ee, arka camların hepsini iple aynı şekilde taktık. Ön camın takılışını da gördünüz. Karşı tarafı da biraz önce taktım ben zaten. Şu anda arabanın bütün camları takıldı. Ve dış aksama geçeceğiz. Kapı kolları, fitilleri, bunları takıp işlemlerimize devam edeceğiz.